İkinci lige son bir galibiyet kaldı ve dünya sıralamasına doğru ilerliyoruz. Bu arada ismimi değiştirdim. YouTube kanalımın ismini verdim. Sonunda 10.000. Götüm ağrıdı, canım çıktı ama değdi. Hız kesmeden ilerlememize devam ediyoruz. Hadi 15.000 kupa. 15. Bugün kendi yaptığım hafif Barzo desteğiyle oynayacağım. Barzo olsun diye bilerek 4.0'da bıraktım. İU diye biri geldi. Eşek misin lan sen? İU ne? Rakibimize şans dileyelim. Bir dakikadır ekranda göz temasını kesmedim. Hala saldırmıyor. Köleyle başlatacağım saldırıyı. Aa, ama bu olmaz ya. Aha sıkıntı büyük. Oduncuyla savunalım. Bir oduncu her şeye mi yakışır be? Valkür'le savundu ama sorun değil. Aha, çıkardı babayı. Cellat şuraya da Pekka'yı doğru yere koyarsanız hiç vuramıyor. Ne domuz binicisi ne de binici. Cellat boşa gitmesin o. Burada yürüyün lan. Aa, bok etti hata. Yine fıçı, mecbur pala babayla savunacağız. Zamanı geldi oduncu balon, hadi be. Yo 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 milyonlar, yo yo yo, cellat halleder hızlıca. Of, sağ tarafa bak, rahatlatıcı video gibi. Lan mal. <laughs> Oğlum abi bu hamleyi yeni başlayan adam yapmaz. Bu ne lan? Ezvin GG ama kötü geliyor bak. Soldan tekrar oduncu balon yapacağım. Bu saatten sonra çeviremez. Hadi fişekçiyle de son kez savunalım. Oh yeah bebeğim. Easy win. Sen de lobide ağla reis. İkinci ligin kapıları açıldı. Bundan sonra hedefte üçüncü lig var. Deste nasıl olmuş yorumlara da yazmayı unutmayın.